Evet, susamış ve aç ördekleri görüyoruz. Birazdan size aç ördeklerin ete saldırmalarını. Evet, balığı görüyorsunuz. Yaklaşık 300-400 gramlık balık artı ördeklere vereceğiz. Nasıl yiyecekler? Şimdi gösteriyorum. Evet. Evet. Bir dakika oldu. Bir dakikada balık parçası kalmadı bile. Görüyoruz. Yine istiyorlar. Olsa 1 kilo yerler. Hiç kalmadı. Yine istiyorlar. Ama yok.